Evet, merhaba dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün yine güzel bir gameplay ile karşınızdayım. Online maçımıza gireceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Oynat bakalım. <laughs> Bağlantı durumumuz kontrol ediliyor. Bakalım inşallah sağlam bir rakip gelir abi. Şu Galatasaray, Beşiktaş seçen adamlardan artık harbi kına geldi ya. bin yüz yirmi sekiz Manchester'lı bir kardeşimiz geldi. Bu da yabancı. Bunun da kesin interneti kötüdür. Ya bir tane hayırlı adam bana denk gelmez mi kanka ya? <laughs> Gerçekten şaka gibi. Hani abdestimi de aldım yani. Ya bu kadar saçmalık olmaz ya. Şöyle bakalım abi. Rummenigge yana bakıyor. Cruyff dimdirek bakıyor. Cruyff ikinci yarı düşüneceğim. İlk yarı almayacağım. Ya Haaland'la da başlamak istemiyorum ya. İkinci yarı şöyle başlayalım. Tamam, böyle iyi ya. Şöyle bakalım. Güzel kadro. Haaland, Rashford, doksan dokuzluk Neymar'ı vardı. Ulan o Neymar'dan yok bende ya. Play of the Week. Ne doksan yedisi var, ne doksan sekiz, ne doksan dokuz. Sadece ikon Neymar'ımız var. O Play of the Week öbür hesapta vardı. O da güzel bak ha, sağlam. Yani şu Neymar J R'den daha sağlam. Fiziksel temas falan kalıplı yani. Abi ikon Neymar yapmışlar, adamı incecik yapmışlar ya. Şaka gibi. Şimdi Rummenigge, Beckham, Kaka, Kaka'dan Matthäus, Wan-Bissaka, Wan-Bissaka. Gördüm Matthäus'u. Matthäus'tan Rummenigge. Hadi be. Ulan Bastoni misin sen? Kimsin ya? Çok, çok iyi Rashford. Marcus. Hadi be. Çok iyi kurtardı ha. Dokundum be. Vallahi dokundum be. Abi böyle her şeye düdük çalacaksanız gidelim evcilik yapmak, hani kız giydirme falan oynayalım ya. Berber saç falan ki kral oyun oynayalım daha iyi yani. Denk geliyor. Onu geçsek ona denk geliyor. Bak gene şuta bastım ya kanka var ya. Abi nasıl beceriyorum ya şuta basmayı, hala çözemedim ya. Şimdi Kevin De Bruyne, Rashford. Abi sen çok güzel bir detaysın ya. Şimdi Beckham. Carlos. Beckham. Rashford. Güzel bir pas verir misin Kaka? Kaka Leite.
Throw your hands up if you with it.
Kaka.
Drop it.
Çok iyi bir pas verdi ama bak şurada muhteşem bir pas verdi. Harbi İşraskisin kardeşimiz de izletti. Teşekkür ediyoruz buradan. Şimdi Kroos.
Verdi Rummenigge'ye. Ya vallahi hiç tadım tuzum yok ama sizlere video çıkarabilmek için. Şimdi Beckenbauer. Aha. Harbi geçmiş olsun. Abi çok iyisin ya. Vallahi çok iyisin ya. Şimdi Wan-Bissaka, Patrick Vieira. Ama yuh artık be. Ulan Ikon Rashford senin kadar sağlam değil ya. Orada faul var. Rashford yaptı yani abi, bir yerimizi kırmadığı kaldı. Bak şuna baksana bak. Şuna bakar mısın? Vallahi kanka işte on sekizinde dişlerime gideceğim. Ne olacak bilmiyorum. Allah hayırlısını versin abi. Hasta olan kal bizim yani diş diş tabii ki çok kötü. Yani diş yani ağrısı hiçbir şeye benzemiyor ama daha kötü durumda olan kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız var, amcalarımız var. Allah herkese, hasta olan kardeşlerimize, bütün hani Türkiye'mizde yani her nerede olursa olsun hasta olan kardeşlerimize Allah acil şifalar nasip etsin. Çünkü hastalık kötü bir şey. Bizim en ufak bir yerimiz ağrıyor. Yani of puf diyoruz ama çok kötü durumda olan kardeşlerimiz var. Allah herkesin yardımcısı olsun. Şöyle şarjımıza bakalım. yüzde sekiz yeteceğini düşünüyorum. Tabii daha video editleyeceğim. İnşallah şun güzel bir birkaç gol olursa bu videoyu atarım. Kanka yemin ediyorum elde tutulur video çıkmıyor ya. Yerine Haaland'ı alalım ya. İkinci yarıya geldik zaten. Şöyle Haaland'ı alalım. Owen'u da sokarız kanka birazdan. Bildi kardeşimiz şükür kanka. Bak şimdi gene bastı şeye. Ya birader şaka mısın sen ya? Ya dalga mı geçiyorsun? Yapmayın, gözünüzü seveyim. Şu oyunu zehir etmeyin bize ya. Ya ne yapmaya çalışıyorsun yani? Hani sos mu yazmaya çalışıyorsun? Oyunu kapat aç. <laughs> Çözemedim ki ne yapmaya çalışıyorsun. Şimdi Patrick Vieira verdi Kaka'ya. Kaka'dan Matthäus. Matthäus'tan Haaland.
A damn about a hater when I feel like it.
Haaland, Haaland, Haaland. <laughs>
Not today, not today, not today, not tomorrow.
Evet. Skorlar iki sıfır. Bakalım neler olacak. Kardeşimiz bekliyor. Ne bekliyor? Otobüs mü bekliyor? Metrobüs mü bekliyor? Çözemedim yani. Oo, çok iyi geçti. Ama öyle bir gol yok. Öyle bir pasla öyle bir gol yok yani. Biz o kadar çabalayalım. Sen gel bir pasla gol at. İyiymiş.
Oy dedim yedik herhalde. Şu ya şey e, taşınabilir de oynuyorum ya kanka şey. Şey çıkartamıyorum ya. E, hani kornerleri zor çıkartıyorum. Şimdi Carlos. Carlos'tan Beckham. Beckham'dan Vieira. Çok iyisin. Verdi. Haaland'ı gördü. Erling Haaland.
Throw your hands up if you with it.
Haaland. Haaland.
Drop it.
<laughs> Haaland iyi. Haaland kanka ilk yarı vallahi oynatmaya bak. İkinci yarı muhteşem oynuyor. Bak daha yeni dimdirek yukarıya bakıyordu. Yani full formunda geldi. Yani hiçbir şey yapamadı ama bak şimdi gene yana bakıyordu. Direkt bakmıyor. Ama ikinci yarı soktum bak neler yaptı yani. Şimdi verdi Beckham. Bir pas verirse golü. Abi sen nasıl bir adamsın ya? Sen nasıl bir adamsın? Hat-trick yaptı abi ya. Rashford'un da iki asisti mi üç asisti mi ne var? Evet şimdi Toni Kroos. Toni Kroos'tan Neymar Junior. Alırsın. Aha. Neyse atsın kanka. O da onun hakkıdır yani. Hatamız ama olsun. Canı sağ olsun. Şimdi Erling Haaland. Rashford. Şimdi Rashford. Gene hata yapıyorduk da son anda. Kaka. Kaka'dan Rashford. Rashford'dan Beckham. Beckham'dan Haaland. Erling. Oy! Sen neler yapıyorsun? Golü gördün mü? O gol de bütün sevdiklerimize, canım izleyicilerime gelsin. Bayağıdır Haaland'la şov yapmıyorduk. Şimdi Patrick Vieira. Kaka. Kankam o bir kere olur ya. Şimdi Wan-Bissaka. Lan oğlum oraya değil ya. Neyse hiç sıkıntı yok. Topladım kanka. Verdi pasını. Pasını ama bak pasını değil kanka. Ona göre yani. Aa top bende diye bıraktım.
Çok iyi bir pas. Marcus. Haaland. Abi sen şaka falan mısın ya? Adamı kaçtı adam ya. Abi neler yaptı Haaland? Abi muhteşem bir goldü ya. Şey muhteşem bir maçtı. O kadar gol attım ki güzel. Muhteşem bir goldü dedik. E, pilimiz de bayağı azaldı kanka. Vallahi güzel maçtı kanka. E, yani ben sevdim. Muhteşem bir maçtı yani. Diyecek bir şey bulamıyorum. Ne anlatsam diye düşünüyorum. Çünkü bayağıdır maç deniyorum. Çok güzel bir maç çıktı. Maçımız bitiyor. Kazandık kısaycak. Herhalde hile yapmadıysa kazanacağız. Yani kankalar sizden tek isteğim, ya beni seviyorsanız, e, abinizi seviyorsanız, benim de abilerim, ablalarım varsa benden büyük, benim yaşım yirmi yedi, onlara da buradan hürmetler, saygılar. Bir takibi çok görmeyin. Ücretsiz bir şekilde bir tıkla takip edebiliyorsunuz. Takip et, zili aç. Yani çok güzel çekilişler yapacağım. otuz altı ikon hesap çekilişi var. Sonra iki bin T L, üç bin T L böyle gidecek yani. Hepsi kendi cebimden. Ben bir para kazanmıyorum yani. yüz takipçi bile değiliz daha. O yüzden cansınız, ciğersiniz. Sizden tek isteğim bir takip. Başka bir şey istemiyorum. Hiçbir beklentim yok. Sadece yanımda olduğunuzu göstermeniz. Evet dostlar, maçımız bitti. Hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi hile yapmış kardeşimiz. Ee, bugün dört kere beş kere e, başıma geldi bu. Ya, çok basit bir şekilde hile yapabiliyorlar. Nasıl yaptıklarını çözemedim. Tabii o Allah'la onun arasında artık haktır bu. Yani oyun demeyin, gerçekten haktır. Ha, hakkımız varsa da Allah da görüyor, Allah da çıkarır zaten. Sıkıntı yok, biz derece peşinde değiliz. Biz maçımızı atarız. Canım seyircilerime izletirim. Onlar karar verir. O yüzden bu şekilde hile yaptı kardeşimiz. Bugün üç kere falan başıma geldi. Önemli değil. Ben puanında değilim. Puan istesem zaten kasarım bin altı yüze bin yedi yüze. Puan değil yani amacım. O yüzden sizleri seviyorum. Canımsınız, ciğerimsiniz. Bir takibi çok görmeyin. Ama gerçekten bir takip benim için çok önemli. Yani bir takip deyip geçmeyin. Bir abone ola basarsanız cansınız. Bu hileci, karaktersiz, şerefsiz arkadaş yani bana yaptığını gördünüz. O yüzden moral olsun diye bir abone olursanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Cansınız. Bay bay dostlar.